Trabzonspor formasıyla birçok futbolseverin beğenisini kazanan Anthony Nwakaeme tekrar Süper Lig'e dönmeye hazırlanıyor. Fırtına ile sözleşme görüşmeleri olumsuz sonuçlanan Nwakaeme'nin Hull City'ye transferi ise direkten dönmüştü. Menajerler aracılığıyla Galatasaray'a önerilen Nwakaeme'nin sarı kırmızılı kulübe transferi Başkan Dursun Özbek'in onayını bekliyor. Nwakaeme'nin transferine Okan Buruk'un onay verdiği ifade edildi. Nijeryalı yıldız ücretinde indirim yaparsa Cimbom'a transferi an meselesi. Bu arada Fenerbahçe'de Altay Bayındır konusunda yeni gelişmeler yaşanıyor. iki bin on dokuz yirmi sezonunun başında Ersun Yanal'ın isteğiyle bir buçuk milyon euroya transfer olan Altay Bayındır kısa sürede gösterdiği performansla sarı lacivertli taraftarların gönlünü fethetmişti. Söz konusu dönemde yabancı kaleci transferi yapmayı düşünen Ali Koç, Ersun Yanal'ın isteği ve diretmesiyle Altay Bayındır'ı kadroya katmıştı. İlerleyen süreçte deneyimli teknik direktörün haklılığı bir kez daha görülmüş oldu. Altay Bayındır transferinde gözdelerinden biri olarak başta İngiliz ekipleri olmak üzere Avrupa'nın birçok dev kulübü tarafından takip ediliyordu. Milli file bekçisine olan ilgisini bilen Fenerbahçeli kurmaylar sözleşmesinin son yılına giren Altay Bayındır ile yeni sözleşme için görüşmeler halindeydi. Fenerbahçe dört yıllık sözleşme konusunda anlaşmaya vardığı Altay Bayındır'ın maaşına da yüzde altmış altı zam yaptı. Helal olsun, yakışır. Başarılı kaleci yeni sezondan itibaren Fenerbahçe'den yıllık net iki milyon euro kazanacak, hak ediyor. Öte yandan Fenerbahçe Altay Bayındır'ın yeni sözleşmesine serbest kalma bedeli de koydu. Fesih bedeli olarak sözleşme fesih bedeli olarak yirmi beş milyon euro olarak belirlendi. Az bile.